Pamuk Şekeri.
Bir bakalım nedir?
Bir bakalım nedir? Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemize başlamadan önce size bir bilmece sormak istiyorum. Haydi o zaman başlayalım. Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize. Bir kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Bilin bakalım bu nedir? Düşünün bakalım biraz. Evet, bu bir kitaptı. Şimdi hikayemize geçebiliriz. Bugün size çanta sapının hikayesini anlatacağım. Bir zamanlar bir evin çekmecesinde saç kıvırmak için kesilmiş minik kağıt parçaları varmış. Bunlar bütün gün çekmecede durmaktan sıkılıyorlarmış. Gerçi gece olunca evin küçük kızı onları çıkarıp saçlarına takıyormuş. Ama bütün gün boş boş oturmak çok zormuş. Bir sabah çekmeceye girerken bir de ne görsünler? Gururundan şişmiş bir çanta sapı. Küçük kağıtlar yeni bir arkadaş bulmalarına o kadar çok sevinmişler ki ama gururlu çanta sapına yaklaşmaya imkan yokmuş. Çanta sapı kağıt parçalarına "Siz beni ne zannediyorsunuz? Ben en iyi deriden yapılmış bir çanta sapıyım. Sizin gibi basit kağıt parçalarıyla arkadaş olamam. Benim ailem en iyi deriden yapılmış bir el çantasıdır," diyormuş. Kağıtlar hep bir ağızdan "Ya bir el çantası ha?" diye bağırıyorlarmış. Fakat daha fazla bir şey söylemeye fırsat bulamadan çekmece açılıvermiş. İnce bir ses duyulmuş. "Anne, burada bir çanta sapı var. Ne işe yarar bu?" Annesi, "Hiçbir işe yaramaz kızım, at çöpe gitsin." Çanta sapı bir anda kendini kötü bir yerde buluvermiş. Küçük kağıt parçaları o an anlamışlar ki marifet iyi bir cinsten olmak değil, bir işe yaramakmış. Bu videoyu beğendiyseniz diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Hemen videonun altındaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz.